Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün küçük arabaları ve büyük arabaları göstereceğiz.
Evet, kuzenlerim bu da.
Hadi dur.
Bak.
Aa, yapma.
Evet başlayalım.
Betül.
Bu da Betül kuzen.
Bak.
Burak'a böyle araba aldım arkadaşlar. on beş Temmuz bugün. Köye geldik. Bunda mavi araba. Bir de böyle araba aldık. Böyle araba da aldık. Bir sürü araba aldık yani.
Bir de onu aldık. Öyle.
Heh. Bak. Bunu aldık kırmızı arabaya. Bu kadar mı?
Şimdi dur. O sana göre değil. Sen.
Betül sen tutamazsın yani. Kim tutacak?
Bak.
Evet bak gemi aldım bir de. Kaç para tuttu lan bunlar?
beş bin euro tutmuş. Değil mi?
beş yüz lira tuttu. Bu zaten işte beş yüz lira.
Ee, beş bin euro.
Bu üç yüz lira, bir tanesi onların beş lira.
Ee, beş bin euro.
Bir tanesi ya.
Hayır, beş bin euro.
Tam beş bin lira diyen. Bu üç yüz lira ama onların fiyatını.
Ee, beş bin euro yaptılar bize.
Hı hı. Evet, ne yapalım başka?
Ben size çekiyordum.
Kanki başka gel. Gel. Evet, bu da Betül. Evet. Odaya geldik.
Bak bir de bunu Egemen bana almıştı.
Bir de bunu aldım. İçi yok bunun. <laughs> Sakın gösterme onu.
Bir de bunu aldı bana.
Bir sürü para tuttu be.
beş bin euro tuttu. Bir de bana bunu aldı.
Ha, başka ne almıştım?
Bir de bana bunu aldı.
Bunu aldım. Baya bir sürü para tuttu vallahi ya.
iki milyardı burada.
Oh.
Aldı.
Bu boyama kitabını da aldım arkadaşlar.
beş bin euro oldu.
beş bin lira. Betül'e bebek aldım.
Bir de bin. Bak bu da iki bin euro.
Toplam kaç lira tuttu? Toplam sekiz yüz lira tuttu.
Ee,
Ama seksen bin lira tuttu değil mi?
ee, seksen beş euro. seksen beş euro.
sekiz yüz beş lira tuttu işte.
Bakın.
Ama sekiz, bir de bunu aldım, bu kadar. Betül'e de kız oyuncağı aldım ki.
Hadi gel onu da göstereyim.
Nerede?
Dur.
Çık çık.
Tamam tamam.
Maskın oyuncağı. Oyuncu.
Lan Musab nerede?
Ayağı gözüküyor.
Ayak.
Ayağı gözüküyor.
Ay ayak da orada ama diğeri nerede?
Evet bak bunu aldım.
Diğeri de burada.
Bunu aldım. Ben onu da.
Bir de bu.
Bir de bunu aldım.
Diğeri nerede?
Aa dur, ateş etme. Dur dur dur.
Dur dur.
Musab.
Nerede?
Diye bir tane iyi bilmiyorum.
Bak şimdi seni öldüreceğim.
<laughs> Kavga bastı.
Aa, benim Deagle'ım vardı.
Bir de bu vardı minik.
Ben Deagle'ı alacağım. Mavi Deagle.
Bak bir de bu Yatağından iner misiniz?
Bu kadar da. Bir de bu var.
Yani bırak seni.
Evet, videonun sonuna mı gerek?
Hayır kanki gelmiyor.
Eğlence videosu. Eğlence videosu. Bir de bir tane daha geçen sene almıştım bir kere.
Hadi.
Bunu almıştım geçen sene.
Bunda kaça geldim bak.
yüz yirmi dört. Bir de bunu almış, aldım.
Bak bir de ben bu.
Bir de hamburger.
Oğlum bak, bomba atarım, hepimiz ölürüz.
Bunu aldım.
Bak.
Bak bir de bunu aldım.
Seni tehdit etmiştim Musa.
Bir de bunu almıştım.
Bak bunda da kaça geldim.
Kaça gidiyorsun? Üçe gidiyorsun.
Üçe. Bak.
Hamburger yiyoruz.
Bak buna geldim.
Büyük balık. Ben de bunu okuyorum.
Kaçı? iki yüz yirmi dört.
Oğlum ölüyordum vallahi bak.
Ne olsun.
Musab neredesin?
Sessiz ol.
Evet.
Kaç video?
Evet bakın beraber. <laughs>
Musab. Aa, aa bir sayı öndeyim ve maçı aldım.
Beni de çek lan.
Maçı aldım baba.
Çekil.
Baba maçı alıyor. Baba.
Dur şey yapalım mı?
Musab dur bekle.
Komik video.
Hey evet komik miydi?
Şimdi ben yapıyorum.
Evet.
Musab dur bekle, Kerem arayayım.
Çıkabilir misin?
Ne?
Çıkabilir misin? Gel o zaman şurada yapmayalım kanki. Gel.
Attım.
Evet.
Gel.
Başka ne yapalım?
Dur dur dur. Şimdi komik video.
Ya oraya bastı mı bitiyor.
Ne?
Gel.
Komik videoya başlayalım.
Çek.
Evet arkadaşlar yeni videoya başladık. Hadi
Hadi.
Hadi devam.
başla.
Hadi.
Komik
Ver
Hadi.
video.
arkaya.
Hadi komik video.
Bu da var Betül'de.
Ay sizin yerinize de ben çekebilirdim yani.
Hazırı ver hazırı.
Tamam çek.
Ön kamera, arka kamera yapıyorum.
Böyle çekiliyor ya. <laughs> Ya başka açın ya. Başka kanal A T V. Şimdi sen komik hareket yapabilirsin.
Ben hayır. Hayır.
Ya tamam arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atın, bildirimleri açın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Bay bay.